Ülkemizde 500 gram altı dronlarla ilgili uçuş izni gereksinimini belirttiğim birçok videomu sizlerle paylaştım. Hatta 500 gram altı dronlarla uçuş izni nasıl alınacağını belirtir uzun soluklu videolarım da YouTube hesabımda bulunuyor. Buraya gelen bazı yorumlarda 500 gram altı dronlar için uçuş izni almaya gerek yoktur. Bu kapsam dışında kaldığı için böyle bir izne tabi değiliz diyen birçok vatandaşımız oluyor. Ben de böyle olmasını isterdim ama durum bundan ibaret değil. Örneğin bir B sınıfı ehliyeti almak istiyorsunuz. Yollarda sınava girdiniz. Orada sizi bir polis durdursa size ceza yazabilir mi? Hayır, ceza yazamaz. Çünkü siz bir kapsam dışındasınız ve orada sınav için bir işlem yapıyorsunuz. Yeşile boyalı alanlarda da, yani kapsam dışı denilen alanlarda da uçuş izni tarafınızdan talep edilmez. Zaten yeşile boyalı olan bir alan olduğu için sizden uçuş izni talep edilmiyor. Yani 500 gram altı dronlarınızla yeşile boyalı alanlarda uçuş gerçekleştirebilirsiniz. İlgili mülki idare amirlerine gidebilirsiniz ya da web sayfasından hızlı bir izin alma talebinde bulunabilirsiniz. Buralarda izinli uçuş yapabiliyorsunuz. Bununla ilgili bir sorun yok. Buralar kapsam dışı olarak geçiyor. Ama kırmızı sahalı bölgelere, yani o ticari uçuş yapılabilecek bölgelere geldiğinizde o kapsam dışı işlem maalesef ki geçersiz sayılıyor ve sizde izin almanızı istiyorlar. İsterseniz drone'un 0 gramdan başlasın, isterse 500 gram üstünde olsun. Bununla ilgili izin almanız gerekiyor. Bu prosedürleri de nasıl yapabileceğinize dair izinler YouTube sayfamda mevcut. 500 gram altı dronlar kapsam dışıdır, yanlış bilgi veriyorsun diyen arkadaşlara tekrar söylemek istiyorum. Sadece yeşil boyalı alanlarda uçuş izni aranmıyor arkadaşlar. Orada da şöyle, mülki idare amirine bilgi vermek zorundasınız ya da Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü sayfasına girip uçuş izni hızlı bir şekilde talep etmelisiniz. Size orada uçuş izni veriliyor. Ama onun dışında ben kafama göre uçabilirim diyorsanız sadece kaçak uçuş yapabilirsiniz. Kaçak uçuş da legal bir uçuş değil. Ülkemizin nasıl ki kara trafiği varsa bir de hava trafiği var. Bu hava trafiği içinde gyrokopterler, helikopterler, uçaklar, paramotorlar, paraşütle atlayanlar, birçok hava trafiğiyle ilgilendiren unsur olduğu için drone ile uçuş ülkemizde izne tabidir. İzinli uçuş yoksa kaçak uçuş yapıyorsunuz anlamını taşımaktadır. Herkes gibi bizler de bazen izinlerimizi almaya çalışıyoruz. Bazen de izin prosedürleri uzun sürdüğü için kaçak dediğimiz o uçuşları da gerçekleştiriyoruz. Kapsam dışı olayını böylelikle anlatmış olayım. Bu İHA talimatnamesini gördüğünüz zaman yeşile boyalı olan alanların kapsam dışı olarak geçtiğini ama kırmızı boyalı alanlarda uçuş iznine tabi olduğunuzu 500 gramın altında olsa da olmasa da unutmamanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın.